Merhabalar, Hasan Demir ben, Afyon'dan gönderiyorum bu videoyu. 7200 prim günüm var. Yaşım 43. Akranlarımdan 7 arkadaşım, lisede beraber olduğum 7 arkadaşım emekli oldular. Bir tanesi de 25 yıllık sürenin dolmasını bekliyor. Ben ise okuduğum için onlardan 17 yıl sonra emekli olacağım. Bu adaletsizliği sindirmiyoruz. Mücadele ediyoruz. Lütfen arkadaşlar, bu videoyu gördüyseniz sizler de bize katılın. Birlikte mücadele edelim. 8 Eylül 1999 sonrası SSK'lılar olarak bizler kademeli emeklilik mücadelesi veriyoruz. Çünkü bir gün, bir ay, birkaç yıl geç SSK'lı olduk diye akranlarımızla aramızda erkeklerde 17, kadınlarda 20 yıl fark oluştu. Hadi olur bir yıl, 2 yıl olur da anlarız. Bir güne 17 yıl nedir arkadaşlar? Nasıl sindirilebilir bu haksızlık? Lütfen siz de bizimle beraber Emekli Adalet Derneği çatısı altında mücadelemize katılın.